Evet değerli arkadaşlar, 19 Mayıs 1919 Atatürk Samsun'a çıktıktan sonra ikinci uğrak yeri olan Amasya'da Saraydüzü Kışla binasında Amasya Tamimi Genelgesi yayınlandı. Milli mücadelenin ikinci başlangıçtan ikinci noktası Amasya. Buradaki görüşülen bina aslında yukarıda Saraydüzü denen yerdeyken daha uygun bir yere temsili buraya alınmış. Burada müze olarak ziyarete açık. Hemen karşısında Beyazıt Paşa Camisi var. Arada Yeşilırmak ve bu Yeşilırmak üzerinde bir de su değirmeni çalışıyor. Evet, Saraydüzü Kışla Binası Amasya Milli Mücadele Müzesi ve İl Halk Kütüphanesi olarak bugün kullanılıyor. Amasya Tamimi yani genelgesinin yayınlandığı binanın temsili binası. Temsili diyorum. Dışarıda söylediğim gibi aslında yukarıda Saraydüzü Kışla binası buraya aşağıya yapılmış. Milli Mücadele Sergi Salonu üst katta.
Samsun'dan gelen heyeti karşılayan Amasyalılar, Atatürk ve arkadaşları.
Peki salonunda Mustafa Kemal'in Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay'la hali canlandırılmış.
Evet, Amasya tamimi burada. Burada da Osmanlıca hali. Evet değerli arkadaşlar, Saraydüzü Kışla Binası'ndan, Amasya Tamimi Müzesi'nden hepinize hoşça kalın.